Sadece resimler var. Ve biz bu kitaba ne diyoruz? Sessiz kitap diyoruz. Yani hiç söz yok. E peki biz sessiz kitapları nasıl okuyacağız?
Bunu göstersem.
Nasıl okuyacağız biz bu kitapları söz yoksa?
Resim,
Evet.
resimleriyle.
Resimleriyle nasıl okuyabiliriz Ömer Gökalp? Sen söyle.
Çocuklar kendi kelimelerini uyduruyor.
Evet, biz bu kitaplara bakarken kendi kelimelerimizi uydurup kendi hikayelerimizi yazabiliyoruz. Burayı okuyorsunuz ve onun ne olduğunu, buradaki yazan sorunun cevabını kapakçığı kaldırarak sürpriz bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın, kitap İngilizce ismiyle Pop-up, Türkçe ismiyle de hareketli kitaplar. Bakın şimdi açıyoruz. Bakın, gördünüz mü?
Aa, çok güzel.
Güzel mi? Beğendiniz mi?
Beğendim ben. Çok sevdim. Nasıl oluyor?
Bakın.
Aa, burayı siz yapmışsınız.
Bakın.
Boyamadan anladım. Aa!
Bakın ne kadar güzel yapmışlar ipten. Yağmur damlaları yapmışlar. Gördünüz mü? Yağmurun nasıl yağdığını bize çok güzel gösteriyor. Bakın bir tane daha açacağım şimdi.
Ben benim hiç ilgimi çekmedi bu. Aa,
Bakın.
onu ben çok beğendim.
Bir tane daha açıyorum.
Aa, ben
Bir tane daha açıyorum.
Aa,
Hamakta sallanıyor, gördünüz mü?
İzleniyor.
Ve size sevgilerini yolluyor.
Bir de uyuyor. Be.
<laughs> Evet.
Ama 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 açıp kapattıkça bu kanatlarını çırpıyor.
Evet. Çevirelim.
Bak sen.
<laughs> Bakın.
Ağzını açıp kapatıyor.
Timsah ağzını açıyor. Burada tabii bir hikaye yazıyor bu arada.
Bu da ayağını vuruyor.
Evet.
Fil.
Çevirelim.
Bu da sürünüyor galiba. Yılan.
Evet, bu da bir yılan. Değil mi? <gasps> Bu ne?
Leopar. Çita.
Çita. Çita nasıl koşar?
Çok hızlı.
Çok hızlı koşar, değil mi?
Böyle böyle. Böyle böyle göstereyim ben.
Evet, evet. Son sayfasını da gösterelim. Burada da maymun bir arkadaş bulmuş.
Maymun. Maymun.
Tamam.
Aa.
Bakın.
Ne çekmedim.
Bakın.
Çok güzel.
Gördünüz mü?
Ana çekil de.
Dur bir tane tamam.
Artık git çekelim.
Bakın. Bu hangi mevsim?
Sonbahar.
Evet. Peki bu?
Ay. Kış.
Evet.
İlkbahar. Yaz.
Sonbahar yaz.
Gördünüz mü?
Sonbahar.
Evet, bu kitap İş Bankası yayınlarından çıkmış ve yabancı bir yazar ve çizerin kitabı Türkçe'ye çevirmen tarafından çevrilmiş ve biz de onu okuyabiliyoruz şu an. Başlıyoruz. Bir zamanlar su aygırı olduğu için hiç mutlu olmayan küçük bir su aygırı varmış. Bir gün nehir kenarında oynarken arkadaşlarına dert yanmış. Ne demiş?
Keşke su aygırı olmasaydım.
Arkadaşları neden? Ne cevap vermiş? O da şöyle söylemiş.
Çünkü su aygırları çok sıkıcı.
Hı hı.
Yavaş ve sadece
Sadece nehirde yatıyoruz ya da
de yutuyoruz ve çamur, çamurda debeleniyoruz.
hı hı. Bir de şu çıtanın nasıl koştuğuna bakın.
Koştuğuma bakın. Çok hızlı.
Evet.
Tamam, ben göremedim. Şu şu.
Bak şuradalar.
Hı? Ya da şu ya da şu ceylanın nasıl sıçradığına.
Evet. Bizim ise tek yaptığımız tembellik. Sonra da nehir kenarından küçük su aygırı çıkmış.
Ben ceylan
Nereye gidiyorsun su aygırı? Diye sormuş diğerleri.
Bana su aygırı demeyin. Ağaçta şarkı söyleyen maymun, su aygırı yerine maymun olsam.
Da gezinebilir misin? Ağaçtan ağaca atlayabilir misin? Kuyruğunu ağaca dolayıp sallanabilir misin? Bir ağaç sallanmış. Dallar çatır çutur diye kırılmış. Küçük su aygırı yerdeki tümseye düşüvermiş.
Yo yo yo, zebra ya da bufalo, yo yo yo. Gürce duran bir kartal, su aygırı yerine ben de kartal olsam.
Özgürce uçan sağ olsam. Merhaba su aygırı diye seslenmiş kartal yukarıdan. E kartal da şöyle söylemiş. Eğer uçamıyorsan kusura bakma su aygırı, sen bir kartal olamazsın. Kur açabilir misin? Diye sormuş. Su aygırı da acaba yapabildi mi sizce?
Denerim. Hayır.
Bakalım.
Deme.
Evet, daha sonra hava daha da ısınmaya başlamış. Su aygırının cildini yakmış, başını ağrıdan zonklatmış. Tam bir adım bile atacak hali kalmadığında ağaçların arasında parlayan bir şey görmüş. Güzel bir ağaç gövdesi yaklaşmış, biraz daha yaklaşmış ve bir gözünü açmış. Bu ne sizce?
Timsah.
Evet, sonra diğer gözünü de açmış.
Ve bütün dişlerini gösteren biz demiş keçi.
Bomba.
Su aygırı ise,
Ne?
su aygırı ne demiş keçiye? Lütfen bana o şekilde,
Ha, lütfen bana o şekilde hitap etme.
ben su aygırı olmak.
Buraya olmak istemiyorum.
Çünkü su aygırı olduğu için çok mutlu olmuş. Kendisini kabul etmiş. Uzun ve sıcak bir yolculuk yapmış ve evine geri dönmüş. En sonunda nehre ulaşmış. Evet, hikayemiz bu kadardı. Ee, kitapta su aygırına bir isim vermemişler ama biz bir isim verdik şarkının içerisinde. Adını Hippo koyduk. Şimdi Hippo'nun hikayesini bir kere de şarkıyla dinleyelim mi birlikte? Hadi bakalım.
Evet.
Ormanda hayvanlar vardı, kimi uçar, kimi kazar. Ama Hippo çok farklıydı, çamur sever, suda yüzer. Hippo, Hippo, mutlu su aygırı. Hippo, Hippo, farkın ne senin? Hippo, Hippo, mutlu su aygırı. Kendin olmak en güzel şeyin. Maymun gibi zıplamak ister, kartal gibi Hippo, mutlu su aygırı. Kendin olmak en güzel şeyin. Şimdi biraz daha hızlı söyleyelim mi?
Evet.
Hippo, Hippo, mutlu su aygırı. Hippo kendisini olduğu gibi sevmiyor ve başkalarına özeniyor, değil mi? Başkaları gibi olmaya çalışıyor ama onun bir potansiyeli var. Bir vücudu var, fiziksel özellikleri var, bir karakteri var ve başkası gibi olması imkansız kitaba göre, öyle değil mi? Sizin de kendinize ait karakter özellikleriniz var, güçlü yanlarınız var. Mesela e, Hippo bu kitapta, yani su aygırı, cesur bir davranış sergiliyor. Değil mi? Keçiye yardım ediyor. Başka? Sizin güçlü yanlarınız neler? Kendinizde sevdiğiniz yanlarınız neler? Evet.
Ben futbol oynamayı çok seviyorum.
Evet, spor yapıyorsun, harika.
Ben voleybol oynamayı çok seviyorum.
Voleybol çok güzel. Evet. İsimlerinizi bilmediğim için kusura bakmayın.
Ben de resim yapmayı o kadar çok seviyorum ki evde resim dolu.
Ben de.
Ben de.
Harikasın. Çok güzel.
Ben de.
O yeteneğini geliştirmelisin bence.
Benim de evde resim dolu. Ben de. Ben de. Ben de.
Ben şimdi
Ee, evcilik oynamayı seviyorum.
Harika.
şimdi şimdi
Ya.
Ya Ömür'ün ben güçlü bir yanını daha biliyorum. Söyleyeyim mi? Çok güzel bir abla.
Harika.
Arkadaşlarına çok güzel yardım ediyor. Değil mi yazı yazarken, okuma yaparken?
merak ettiğim kişi
Hadi.
Alya, senin güçlü yanın ne?
Hem oyuncakla oynamayı çok seviyorum hem de resim yapmayı.
Hayal dünyam gelişti diyorsun.
Güzel hayal dünyası.
Güzel.
şimdi Serra söylesin. Ben basketbol oynamayı seviyorum.
Serra.
Aa, çok güzel.
Güzel. Sporcu yanın güçlü, değil mi?
Harika sporcu.
Şimdi ne ya?
Ben ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Çok
İp atlamayı da çok seviyorum.
Evet.
Şimdi Bursi söylesin.
Harikasın.
Oynamayı çok seviyorum.
Aferin sana. Güçlü olmak.
Şimdi diğer Ömer söylesin. Ben de futbol oynamayı.